bir Ocak'ta New Orleans'ta kamyonetle kalabalığa dalan saldırgan ardından rastgele ateş açarak on beş kişinin ölümüne yol açtı. F B I, DAEŞ bağlantısı araştırmalarını sürdürüyor. Trump'ın otelinin önünde patlayan Tesla aracı şüpheli bağlantılarla dikkat çekti. Saldırganın daha önce Amerika Birleşik Devletleri ordusunda görev yaptığı açıklandı. Trump, F B I ve diğer hükümet organlarını hedef alarak saldırıları derin devletin eylemleri olarak nitelendirdi ve sert bir mesaj verdi. yirmi Ocak'ta görüşmek üzere. New Orleans ve Las Vegas'taki saldırıları gerçekleştiren kişilerin her ikisi de Amerika Birleşik Devletleri ordusundan eski askerler. Bu durum saldırıların ardında planlı bir girişim olabileceği şüphelerini arttırıyor. Trump'ın Suriye'den asker çekme politikasına karşı olduğu iddia edilen saldırılar, DAEŞ'in Suriye'deki varlığını gündeme getirdi.